Sevgili izleyicilerimiz, huzurlu ve güvenli seyahatin Avusturya'daki adresi Akin Travel Marti Reisen şubelerini her hafta gezmeye devam ediyoruz. 20. bölgedeyiz. Wallensteinstraße 28 numaradayız. 5 tramvayı ve 31 tramvayının da tam durağında burası sevgili izleyicilerimiz. Burada Düzgün kardeşim ve İlkay Hanım sizlere hizmet veriyor. Önümüzde çok güzel turlarımız var. Kültür turları var. Semester tatili var. Yaz tatili var. Bunlar için erkenden rezervasyon yaptırın. Uygun fiyatlardan uçun. Evet, şimdi Düzgün kardeşim de söz. Düzgün kardeşim, önce turlardan bahsedelim istersen. Önümüzdeki tur takvimi nedir?
Ahmet abi öncelikle hoş geldin. Senin dediğin gibi adresimiz Wallensteinstraße 28 numara 20. Viyana'dır. Öncelikle senin de bahsettiğin gibi çok yoğun bir sezon bizleri bekliyor. Önce sömestr, sonra yaz. En uygun rakamları Marti Reisen, Akin Travel ve Martigo.com'dan temin edebilirler. Bunun haricinde Marti Reisen ve Akin Travel olarak aslında daha önceden de birçok kez bahsettiğimiz gibi kültür turlarımız var. Kültür turlarımızdan kısaca bahsetmem gerekirse Güneydoğu Anadolu, Doğu Karadeniz turumuz, İstanbul, Dubai gibi birçok turumuz var. Turlarımızın kısaca takvim döneminden bahsetmem gerekirse Güneydoğu turumuz 5. ayın 6'sından 5. ayın 14'üne 949 euro sadece. Bu arada şimdi vereceğim fiyatlar Ahmet abi erken rezervasyonda geçerli. Düşünen varsa kesinlikle şimdiden gelip temin etmesini rica ediyorum. İstanbul turumuz 3. ayın 14'ü 3. ayın 19'una kadar sadece İstanbul'da değil. İstanbul, Bursa ve Çanakkale. Ücreti ise 749 euro erken rezervasyonda. Ekstradan Doğu Karadeniz turumuz var. 5. ayın 21'inden 5. ayın 28'inde 980 euro olmak kaydıyla Doğu Karadeniz'deki birçok ilimiz, kültür mirasımız gidip görülüyor tabiri caizse ve çok güzel bir tur bizleri bekliyor. Dubai turundan da kısaca bahsetmem gerekirse 3. ayın 4'ünden 3. ayın 11'ine bir hafta dolu dolu bir turumuz söz konusu. Bunu da kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda Ahmet abi senin de bahsetmiş olduğun gibi Martigo.com, Marti Reisen ve Akın Travel'ın kurmuş olduğu bir internet sitesidir. Sadece uçak bileti değil, araba kiralama, tatil paketleri rezervasyonları, tur paketleri rezervasyonları, ekstradan da uçak bileti temin edilebilir sitemiz üzerinden. Sitemizde 7/24 ücretsiz çağrı merkezi söz konusu. Türkçe, Almanca, İngilizce gibi birçok farklı dillere hizmet etmekteyiz. Sadece Avusturya değil, dünyanın herhangi bir yerinden, Avrupa'nın herhangi bir yerinden fark etmeksizin biletlerimize ulaşabilirler yolcularımız. Aynı zamanda 7/24 Türkçe çağrı merkezi olarak hizmet vermekteyiz. Avrupa'nın herhangi bir yerinden martigo.com üzerinden araç kiralama olabilir, bu tatil paketi olabilir, sadece otel olabilir, uçak bileti olabilir, fark etmeksizin güvenli bir şekilde satın alabilirler ve 7/24 Türkçe çağrı merkezi hizmetine sahip olabilirler.
Peki Düzgün kardeşim, yine Akin Travel ve Marti Reisen'in ortaklaşa kurduğu Avusturya Cenaze Fonu var. Ondan bahsedelim.
Tabii ki de senin de demiş olduğun gibi Marti Reisen ve Akin Travel'ın kurmuş olduğu Yardımlaşma Derneği'dir Avusturya Cenaze Fonu. Avusturya Cenaze Fonu'nda kayıt olan ve ödemelerini zamanında yapan yıllık sadece bir sefere mahsus bir ödeme çıkıyor. 0 ve 35 yaş arasında kayıt ücreti söz konusu değil. Bu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Kayıt olan ve ödemesini sadece bir yılda bir kez olmak kaydıyla zamanında yapan herkes için Allah göstermesin, Allah uzun ömürler versin ama olası bir vefat durumunda buradaki tüm bürokratik işlemlerden, defin işlemlerinden, buradaki yıkama işlemlerinden Türkiye'ye istediği yere göndermeye, aynı zamanda yanında bir refakatçinin de gidiş ve geliş uçak biletleri de Cenaze Fonu Derneği tarafından karşılanmaktadır. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum gerçekten. Çünkü birçok giderler de arttı dünyada. Bir cenaze olduğu zaman 4, 5, 6 bin euro gibi rakamlar söz konusu. Bu rakamlar da gerçekten çok yüksek rakamlar Ahmet abi. Kayıt olmayanlar gerçekten hızlı bir şekilde kaydolmasını şiddetle tavsiye ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, 20. Viyana Wallensteinstraße 28 numaradayız dedik. Düzgün kardeşim İlkay Hanım burada Akin Travel ve Marti Reisen olarak hizmet veriyor. Martigo'dan bahsettik. Avusturya değil, Avrupa'nın her yerinden www.martigo.com üzerinden uçak bileti, tatil paketi, kültür turları ve araç kiralama hizmetini alabilirsiniz. Avusturya'nın herhangi bir bölgesinde yaşıyorsanız, bir cenaze fonuna kayıtlı değilseniz ya da mevcut cenaze fonundan memnun değilsiniz. Her zaman zam geliyor, her yıl farklı fiyatlar ödüyorsunuz. İşte bu yüzden Avusturya Cenaze Fonu'na kayıt olabilirsiniz. Avusturya Cenaze Fonu'na kayıt olduğunuz zaman yılda bir defa katkı payı ödüyorsunuz. Avusturya'daki tüm dini vecibeler, tüm resmi işlemler yapıldıktan sonra bir refakatçi eşliğinde defnedileceği yere kadar cenazeniz Avusturya Cenaze Fonu tarafından hiçbir masraf ödemeden götürülüyor. Bütün işlemler yapılıyor sevgili izleyicilerimiz. Bir an önce cenaze fonuna kayıt olmanızı tavsiye ediyorum. Düzgün kardeşime teşekkür ediyorum. Birlikteliğimiz devam ediyor.